Hanımlar beyler, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz efendim. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Benimle gram alakası olmayan bir gün. Hadi bakayım, ben havada adam vuracağım ya, bir dakika. Bu ne oldu oğlum? yüz kişi birden geldi bu. Yalnız bak, uzaktaki adama Thompson'la atılmaz Erdemcim. Yanlış yapıyorsun, vuramadık, tamam. Sıkıntı yok, telaş yok, minik bir loot yapalım arkadaşlar. Ondan sonra kelebek modunda sivrisinek gibi sağa sola dalacağız. Bu arada bu videoda yine challenge var sevgili arkadaşlar. Eğer beş yüz beğeniyi geçersek, beş yüz beğeniyi geçtiğimiz an kanalda yeni video paylaşılacak. Bugün akşam saat sekize kadar vaktimiz var. sekize kadar beş yüz beğeniyi geçirirsek o an böyle şak diye yeni video geliyor. Bu arada sivrisinek kanatlarımı buldum. Ben basmaya gidiyorum arkadaşlar. Bak Pelinsu, heceler, Poçinki çatılar, tamam mı? En sevdiğim yer Poçinki çatılar bak. Kankam ne yapıyorsun? Neden milletin işini bozuyorsun acaba? Ayıp değil mi milleti lobiye gönderiyorsun? O aradan çıktı. Burası kıpır kıpır abicim. Alt tarafım dolu. Bu arada on dört Şubat'a sokam. Şurada bir kolsuzluk yaşadım da. Tamam. Az önce bir kolsuzluk yaşadım arkadaşlar. Bunu aldım. Arka tarafımda bir patates sesi geliyor. Alt tarafım hala dolu. Ne oluyor oğlum? Bak özlediğimiz sivrisinek moduna geri döndüm ha. En sevdiğim. Bir dakika. Bu ne? Kırmızı kalpli noktalı pijamalar. Oğlum yukarıdan biri düştü lan. Şu kırmızı noktalı pijama var ya, içimi gıdıklıyor. Hoşuma gidiyor da oradan bir şey geldi. Patates galiba değil mi o? Bir dakika, tepede birisini görüyorum abicim. Ne yapıyorsun kırmızılı? Bak kırmızıyı sevdiğimi bildiği için kırmızı giymiş. Arka tarafa biri indi. Orada bir tane kafa gördüm ama o da beni... Bir dakika, sol tarafta arkadaşlar, ortalık bir karıştı. Kim elledi kim el cebinde belli değil ya. Alttan biri geliyor. Bu sol tarafta ateş eden vardı. Sol tarafta ateş eden. Siz miydiniz beyefendi? Ama çekemedim ki. Ah, minik bir yoğunluk var. Beğenilere basmayı unutmayalım. Bu yoğunluğu azaltmak için sevgili arkadaşlar challenge'a katılmayı unutmayın ha bak. Kaç defadır söylüyorum. beş yüzü geçince yeni video paylaşacağım diyorum. beş yüzü geçemiyoruz abicim. <laughs> Ya bir günde şöyle hani saat sekize kadar beş yüzü geçelim istiyorum da. Olmadı. Aha. Orada biri var. O çocuk oradan çıktı, aşağıya iniyor ha. Çiçek bana attırıyor bu arada. Bu ne yapıyor? O tarafta birine gidiyor daha bu. Tamam, kendini bıraktı. Demek ki o tarafta bir sıkıntılı herif var. Hemen oraya bir müdahale edelim sevgili arkadaşlar. Ama kimseyi görmüyorum. E bu böyle bir buraya bir temkinli temkinli yaklaşıyordu. Aa, binanın içerisinde gördüm. Ben şuradaki çatıya çıksam iş yapar mı? İş yapabilir bu arada. Bak buradan bir kill daha geldi bana. Oha, iki kişi. Çekeyim mi? Yes, çektim. Bir dakika, arkadaşı sinirli. Çatıya çıkarsa nane nedir, nasıl yenilir bana gösterebilir. Şu beş elli altıları ver abicim. Şimdi o çatıya çıkan arkadaşı bir halletmemiz lazım. Oo, ver şu U M P mermilerini. Çok güzel oldu. Benim de çatıya çıkasım var da. Bu ne? Lan mermi bitti. Tamam, bedava kill bak, severiz ha. En sevdiğim. Açıkta loot yapıyorum. Naneyi yiyebilirim her an. Bu arada on dört Şubat'a sokam. Şu binanın içerisinde iki kişi var arkadaşlar ama. Bu kırmızılı o kırmızılı mı? Az önceki kırmızılı mı? Olabilir ha bu arada. Şuraya bir indir. Hadi bir çıkın oradan be. Yok, çıkmazlar. Pencereden bana bakıp bakıp içeriye giriyor abicim bu bak.
Tam bakmayacak zamanı buldun. Ben yine bakar diye düşünüyordum da. Bakmadı. Sol tarafta bir patates çatışması çıktı. Bir bomba bomba bulmamız lazım oraya atmak için arkadaşlar bizim. Bu arada abone olmadan izleyen kullanıcıların sayısı çok fazla kanalda. Yani videoları hep abone olmayan kullanıcılar izliyor. O yüzden böyle izlerken pompalı var adamda. İzlerken bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Abonelik de beğeni de benim için çok önemli. Challenge'ı unutmayalım. beş yüz beğeninin üzerine çıkartmaya çalışalım. Şu evde biri var da köşeye pısmış. Bak. Görmedin mi sanıyorsun? Bu gözler keskindir. Hadi bakayım. Şimdi şu binadakilere bir türlü oynayamadık abicim. Bak. Biri bana hatta o pıt sesi banaydı ha. Şuraya bomba atasım var benim. Kankam geliyor. Bomba geliyor, bomba ya lele ya lele. Soldan birisi çıktı. Patlar mı? Yapma. Niye patlamadın ki ama? Çok canımı sıkıyorsun ama. Bir tanesi satayım da korksunlar. Arkadaşlar oradan çıktım ya. O içerideki arka tarafa kaçtı galiba. Emin de değilim ama. Ben şuraya bir saplasana bak. Ayak sesiniz burada beyefendi. Önce sol tarafa bir tane molly, tamam mı? Sonra içeriye bir tane bombe. Bombe geliyor, bombe ya lele ya lele. Gümledi güzel kankam ya le. Ya! Aha. <laughs> Ya vurulmasaydık daha iyiydi ya. Ben buraya geri geleceğim ama. Bak kendi lootuma şöyle yumuşak bir iniş. Hadi bakayım, o adamın kili de geldi bu arada bana arkadaşlar. Şurada birisi var. Loot yapıyor. O gitti. Ha, Barkıl'ı alacak. Bu olur olmaz yerlerde Barkıl beliriyor muydu? Onu çekemedik arkadaşlar ya. Şu lootumu alayım. Oraya oynayacağım, bayıldı çünkü o. Bak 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 bak. Bu loot da kiminmiş ya? Bence çok tatlı bir oyuncunun lootunu alıyoruz şu anda. <laughs> Kafama bu arada red zone düşebilir arkadaşlar. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde baygınıma doğru bakmak istiyorum abicim. Barkıl'ı alamadı da. Kendisi de yok abicim ortalıkta. E nasıl olacak peki kankacım? Aha sürünüyor. Ha, arkadaşı var. Aha o da gitti. Bir dakika. Üçüncüleri yoktur herhalde ya. Var mıdır? Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde alıp çıkmam lazım buradan. Şöyle. Üçüncüleri olabilir. Çok dikkat etmemiz lazım. Sağda solda pusuyor olabilir abicim. Ama minik bir temizledik gibi. Şu kelebeği bekliyorum. Çıkar beni çatıya. Güzel. Yalnız kafama red zone düşebilir ha. Kimse yok galiba ya. Varmış arkadaşlar. Hem de kaç tane bak. Yapma. Bayılsaydı çok güzel olacaktı. Geliyorum ulan bak. Gözümü yumdum. Direkt oynuyorum ha. O yıkıntıların arkasındasın. Arkadaşlar red zone düşecek ve öleceğiz diye hissediyorum. Hadi bakayım. Ayak sesleriniz geliyor, topuklu sesi. Ne oldu kız? Ne oldu? Sevgililer günü olduğu için manitamdan mesaj geldi değil mi? Ah ulan. Ah bir kederlendim be. Neyse bir şey demiyorum abicim. P U B G Mobile oynamaya devam. on ikili geldi. Bir kişi daha var, ben yemem ha, yanlış olmasın. Red Zone düşeceksen düş lan. Düşeceksen on dört Şubat'ta düş. Geliyor. Kıpırdak geliyor. Bıcır bıcır geliyor. Geldi. Kendine iyi bakıyorsun, beni de hiç düşünmüyorsun. Hadi bakayım. Pochinki minik bir temizlendi. Bak sadece Pochinki'de on beş kill aldık oğlum ya. İyi değil mi? Bence iyi. Şurada bir silahlarımı şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra çıkıp gidelim. Patates.
Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu aşağıda birisi var. Pıt diye ateş etti. Barkıl'ımız var bu arada artık. Barkıl'la beraber gidiyoruz da ben onu oynayacağım ya. Bu aşağıya atladı çünkü abicim. Arkadaşı var mı yok mu bilmiyorum. Lan motor. Motora binmiş ya. Durursan hani yerik.
Barco's on the road!
Barkıl bağırma yavrum. Yapma. Yapma abi. Nice. Bak işte çift otomatik silah kullanmanın faydaları bak. Bir tane otomatik, bir tane keskin nişancı kullansaydık mesela bunu alamayabilirdik ama şu anda aldık abicim. Ben Pochinki'ye doğru tekrar bir gidesim var ama dur bakalım. Pochinki boş arkadaşlar ya. Kimse kalmamış Pochinki'de. on dört Şubat'a sokam. Abi çift airdrop atıldı. Burnumu belaya sokmak için çift airdrop'a kafa atıyorum bak. Hadi bakayım. Yalnız kimse yok abicim. İlk biz geldik. Şöyle bir hızlıca airdropları çözmek istiyorum abicim. Ne var burada? P doksan alırız ha. M dördün birini bıraktım.
Hmm.
M dört artı P doksan yaptım arkadaşlar.
Barco's on the road.
Barkıl'cım sakin olalım. Şimdi şuna da bir bakacağım. A V M. A M R alalım mı? Mermilerini alıyorum. <laughs> Gıcıklık olsun. Almayacağım arkadaşlar A M R'yi. Hadi bakayım şimdi. Minik bir airdrop pususu gerçekleştirebiliriz. Araba geldi. Lan daha cümlem bitmeden araba geldi. Bir dakika. Barkıl kendini gösterme yavrum. Barkıl'cım yere yatar mısın?
Mm.
O bir yere yatsın.
Barco's on the road.
Kaç kişi geldi abicim airdrop'a? Oo, biri oraya gidiyor. Lan üç kişi. Yapma soldan. Bak bir tane de solda pusucu varmış. Abi başımı belaya soktum. Hadi bakayım. Birinizi bayayım. Tamam çok güzel oldu.
Barco's on the road.
Bir dakika şuraya çıkmam lazım. Aşağıda iki kişi var. Biri baygın, birisi de sol tarafta arkadaşlar. Ortalık yine bir karıştı. Bu arada challenge'a katılmadıysanız beş yüz beğeni challenge'ına katılmayı unutmayınız. Araba geldi. beş yüz beğeni geçersek yeni video hemen yayında arkadaşlar.
Barco's on the road!
Akşam sekize kadar vaktimiz var ama sekizden sonra challenge iptal. Burası bir karıştı. Ben şöyle çıkıyorum arkadaşlar buradan. Orada millet birbirinin totosunu elliyor. Hiç dahil olmak istemiyorum abicim. Bir dakika, soldaki benim kafamı çok karıştırıyor. Onlara bir dümen yapıp oynamamız lazım. Yeni gelen takımı yok ettiler abicim ya. Arkadan ses. Arkadan araba. Lan ne oluyor? Abi merhaba, hoş geldiniz. Bir tane kill geldi bana. Az önce baydığımın kill'i. Şöyle arka tarafa doğru minik bir flank atalım. Buradaki çocuk çıkmış. Sağ taraf sisler diyarı. İndir beni. Tamam, minik bir dolandık. Orada kimin eli kimin cebine girdi hiçbir fikrim yok. Barkıl yere yatsın.
Barco's on the road.
Buradan bir dümen çevireceğiz. Hafif hafif sokuldum arkadaşlar. Adam pencerede loot yapıyor lan. Hatta iki kişi bile olabilir ha. Bir dakika, oraya minik bir yaklaşmam gerekiyor aslında da. Şuna bir sprey denesek. Deneyeceğim. Yapma ya, iki headshot şey iki body shot bir headshot yedi de düşmedi ya. Yerimizi belli ettik bak. Bu hiç iyi olmadı abi. Şu tepecikleri kullana kullana görüş açımı düzeltmem lazım abicim. Bir dakika. Çatıya çıktı da bu. Elinde keskin nişancı vardır diye çok korkuyorum, o yüzden böyle hani çok göstermek istemiyorum. Barkıl yerimi belli ediyor ama ya. O pencereden bana bakacak bakacak bak. Kapıdan çıkıp çıkıp giriyor. Sağda birisi daha var. Gördüm. Arkaya airdrop düşüyor. Bu aşağı indi loot yapıyor lan. Bayıldı.
Barco's on the road.
Bir dakika, arkadaşının ona geçmesi lazım. Geçti. Yapma. Basıyorum arkadaşlar. Ah, bombayla basacağım bir dakika. Beni şu çatıya bindirsene be. Şöyle. Hayır çat. Çatıya indir ya.
Barco's on the road!
Barkıl vallahi bak çok bağırıyorsun ha. Ya bu yoldaşlar niye bu kadar ses çıkartıyor ya? Allah, yanlış attık bombayı. Aşağı.
Sıkıntılı. D B S atıyor. Bas canını. Bas, öldüm gibi. Taş at taş. Heh, vur kafasına taşı. Sakin. Barkıl'a karışma. Bir dakika, o kili çekeceğim. Soldan geliyor arkadaşlar. Reload'umu yaptım. İki kişi geliyor. Naneyi yiyebilirim. Aç şu kelebeği. İndir beni buraya. Tamam, çok güzel. Gel ulan. Beni arıyorlar bak. Buradayım. Hadi. Yapma.
Barco's on the road.
Onu da düşürseydik var ya, bitmişti takım. Bir dakika, arkadaş sola geçti. Bir kişi de içeride. Ne yapacağız? Bence göstermeden dolanalım arkadaşlar. Aha, kelebek bitti. Naneyi yedik. Tam ben dolanacaktım. Ne zaman birine dolanmak istesem süre bitiyor ya. <laughs> on dört Şubat'a sokam. <laughs> Bunlar oradan çıkacaklar. Bu ne yapıyor lan? Aa, arkada biri varmış. Aa, Barkıl hayatımı kurtardı.
Barco's on the road.
Hiç görmedim arkadakini, bu şekilde siper olunca dönüp baktım. Meğerse orada biri varmış oğlum. Helal Barkıl sana. Sevgilim benim. <laughs> Arkadaşlar göstermeden dolandım arka tarafa. Şimdi buradan bir dümen yapıp adam çıktı.
Barco's on the road.
Lan. Güzel. O takımın son elemanı beni diğer tarafta arıyordu. Son iki kişi artı ben. Tam yirmi iki kilimiz var abicim. O iki kişiyi aramaya koyuluyorum. Bu arada hala beğeni gönderip challenge'a katılmadıysanız tam da şu anda challenge'a katılmanın vaktidir. Saat sekize kadar beş yüz beğeniyi geçersek yeni bölüm şak diye, şapadak diye yayındadır. on dört Şubat'a sokam. Abi son iki kişiyi arıyorum ama bulamıyorum abicim. Arayan bulurmuş derler ama ben bulamıyorum. Niye öyle oldu? Bir dakika, alanın şöyle kenarlarına bakacağım. Şöyle minik minik dolanalım. Burada yatıyor olabilir çünkü. Şu evlerde de olabilir. Minik bir geçelim, ateş eder diye düşünüyorum ya oradaysa. Ses seda yok abicim. Alanda geliyor. Ee nasıl yani şimdi? Hiç silah sesi de yok. Adamlar solda. Vallahi gördüm. Bir dakika. İkisi birden solda. Alandalar mı? Alandalar galiba. Barkıl saklansın.
Mm, Barco's on the road.
Şimdi iki ve bir kalmışız. Bir şekilde bir dümen yapmamız lazım. Barkıl'ı gördüler arkadaşlar ya.
Mm, Barco, Barco's on the road.
Yatsana yere. Bu yatmıyor yere arkadaşlar ya. Hücum lan, saldır o zaman. Bak saldırınca yere. Heh, ha, git saldır. <laughs> Bir dakika, onları oradan çıkarmamak lazım. Birisi çok oynak abicim. Geçiyor mu sola? Geçiyor sola. Of, çok güzel yakaladım. Çok güzel yakaladım.
Barco's on the road.
Diğeri duvarın arkasında. Tepenin arkasında. Yo, geldi. Bir dakika. Kaldırmaya geldi. O zaman bombalamaz mıyız? Bombe geliyor bombe ya lele ya lele. Barkıl sana çarpıp bana gelirse patladı. Abi bak, hem bombadan hasar almıştır hem ben vurdum.
Barco's on the road.
Düşmesi lazımdı ya. Oynuyorum, yapacak hiçbir şey yok abicim. Ya öldük ya winledik. Kaldırmış mıdır? Buradayım. Lan nereye gidiyorsun? Win geldi. on dört Şubat'a tükürüm. Bu dansa kısaca fıtı fıtı dansı diyebilirsin. Hadi bakayım. yirmi dört kill üç bin sekiz yüz altmış sekiz milyar hasar.